Merhaba sevgili öğrencilerim. Şurada tavşan görüyorsunuz, Cinali görüyorsunuz. Acaba hocam bize ne anlatacak bu sefer diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama başlıktan da anlamışsınızdır diye düşünüyorum. İletişimin ögelerini anlatacağım arkadaşlar size. Şimdi bu ögeler önemli mi? Şu açıdan önemli arkadaşlar. Bakın gönderici ne demek, alıcı ne demek, ileti, kanal ne demek onları anlatacağım. Normalde üniversite sınavı sorularının içerisinde de görebiliriz bunu ama normal işte lisede anlatılan konuların içerisinde de eğer işte lise öğrencisiyseniz işte ve bu konuyu tam anlamadıysanız iletişimin ögelerini buradan çok kısa şekilde anlayabilirsiniz. Şimdi gönderici ne demek? Gönderici bilgiyi ya da söyleyeceği sözü aktaran ilk kişidir. Yani aslında konuşmayı başlatan kişi diye düşünün. Gönderici, bir şey gönderen kişi aslında başlangıçta onu başlatan kişidir değil mi arkadaşlar? Şimdi ben burada tavşan çizdim. Neden? Çünkü en kolay çizilebilen şey buydu. 62'den çizdim tavşanı. Şimdi bu tavşanımız bir gönderici. Ve kaynak olarak geçer arkadaşlar göndericimiz. Göndericimiz tavşan burada. Karşısında da alıcı var. Alıcıyı da ben Cinali yaptım arkadaşlar. Yine en kolay çizilebilen şeylerden biri bu. Cinali de tavşanın karşısında duran kişi. Şimdi burada tavşan Cinali'ye bir şey söyleyecek. Yani gönderici alıcıya bir şey söyleyecek. Bakalım ne demiş? Git buradan çocuk demiş. Sinirlenmiş. Şimdi onun söylediği söz ileti olarak bilinir. Mesaj olarak da geçer. Yani herhangi birinin size söylediği söz ileti olarak geçer. Ve bunu aktarma yolu nedir? Söz. Bunu sözle yapmış. Yani iletinin iletilme biçimi nasıl olmuş? Söz ile olmuş. Tabii normalde mümkün değil tabii tavşanın Cinali ile konuşması. Biz burada öylesine bir ifade kullanıyoruz ama hani bunu bir insan olarak da alabilirdiniz. Karşındakini de herhangi biri olarak alabilirdiniz. Şimdi şuradaki kısımlar genelde unutuluyor. Bağlam ne demek, dönüt ne demek, şifre ne demek? Şimdi dönüt dediğimiz şey de şu. Şimdi tavşan Cinali'ye bir şey söyledi ya, yani göndericiye alıcıya bir şey söyledi ya. Ne dedi? Git buradan çocuk dedi. Alıcı da ona bir cevap veriyorsa onun verdiği cevap dönüttür. Dönmekten gelir zaten dönüt değil mi? Yani verdiği cevap aslında. Şimdi tavşan demiş ki git buradan çocuk. Cinali de demiş ki sana ne, buralar benim de yaşam alanım. O da sinirlenmiş. Haklı aslında. Şimdi burada ne olmuş oldu? Bir dönüt gördüm. Peki bağlam ne? Bağlam dediği yer ortamdır arkadaşlar. Şimdi buradaki Tavşan ve Cin Ali'nin olduğu ortam bakın. Ben ağaçla çizdim orman olduğunu anlayın diye. Nedir? Ormandır onların bulunduğu yer. O yüzden bağlamımız ortamdır. Şifre, kod dediği şey, şimdi göndericinin alıcıyla iletişimi sağlayabilmek için kullandığı şey, yani kullandığı araç nedir? Dildir. O yüzden şifremiz dildir arkadaşlar. Şimdi peki kanal ne? Kanalda sözdür. Yani bunu bir söz olarak vermiş. Yani bir sözle söylemiş oldu. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Bir sonraki videomuzda da kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kısa kısa videolarla daha akıcı olacağına inandığım için bu şekilde devam ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Videolarımızın devamı gelecektir. Görüşürüz.